Merhaba tatlı çocuklar. Bugün size çok güzel bir hikaye seçtim. Hikayemin ismi Yalancı Çoban. Bu hikaye kitabı oğlum Sinan'ın okula giderken okuduğu kitaplardan. Ben uçan halıma oturdum, hikayemi okumaya başlıyorum. Yalancı Çoban. Köyün birinde koyunlarını otlatan bir çoban varmış. Çoban her gün sürüsünü otluğa götürürmüş. Akşam olunca sürüyü toplar, köye geri dönermiş. Çobanın bir gün canı sıkılmış. Kendine eğlence aramaya başlamış. Acaba ne yapsam diye düşünmüş. Biraz uzaktaki bir tarlada köylüler çalışıyormuş. Çoban köylülere bakmış. Aklına hınzır bir fikir gelmiş. Dur bakayım, şunlara bir oyun oynayayım demiş. Eğlence olsun diye başlamış bağırmaya. İmdat, can kurtaran yok mu? Yetişin, kurtlar sürüme saldırıyor. Bana yardım edin. Köylüler çobanın bağırmasını duymuşlar, işi gücü bırakmışlar. Çobana yardım etmek için koşmuşlar. Kimisi kazmayı kapmış, kimisi küreği. Bir çırpıda çobanın yanına koşuvermişler. Geldiklerinde bir de ne görsünler? Sürü olduğu yerde duruyor. Koyunlar, kuzular uslu uslu otluyor. Ortada ne kurt var ne de canavar. Köylüler de ne olduğunu anlayamamışlar. O sırada çoban gülmeye başlamış. Şunlara bakın, nasıl da kandırdım. Oh, iyi ki geldiniz. Canımın sıkıntısı geçti. Ha ha ha. Köylüler çok kızmışlar. Çobana söylene söylene geri dönmüşler. Çoban o gün akşama kadar gülüp durmuş. Aradan birkaç gün geçmiş. Çobanın yine canı sıkılmış. Yeni hınzırlıklar düşünmeye başlamış. O sırada tarlada çalışan köylüleri görmüş. Şunları yine mi kandırayım demiş. Bu kez daha yüksek sesle bağırmaya başlamış. İmdat, yardım edin, kurt sürüme daldı. Koyunları parçalıyor, yetişin çabuk. Köylüler bunu duyunca şaşırmışlar. Çobanın yine şaka yaptığını düşünmüşler. İçlerinden bir tanesi, her zaman yalan söyleyecek değil ya demiş. Bu kez doğru söylüyordur. Mutlaka kurt sürüye dalmıştır. Haydi gidip yardım edelim.
Köylüler çobana yardım etmek için koşmuşlar. Ellerine yine kazmaları, kürekleri almışlar. Koşarak çobanın yanına ulaşmışlar. Bir de ne görsünler? Koyunlar otluyor, ortada ne kurt var ne de canavar. Çoban da kahkahalarla gülüyor. Köylülerle alay ediyormuş. Amma da aptalmışsınız. Sizi bir kere kandırmıştım. Yine kandırdım. Her şeye hemen inanıyorsunuz. Ha ha ha. Köylüler çobanın bu yaptığına çok kızmışlar. Söylene söylene işlerinin başına dönmüşler. Aradan yine birkaç gün geçmiş. Çoban sürüsünü otlatıyormuş. Bir yandan da kavalını çalıyormuş. Koyunlar da otlamaya devam ediyormuş. Ama ne olduysa olmuş, sürüye kurtlar saldırmış. Çoban ne yapacağını şaşırmış. Başlamış bağırmaya. İmdat, yetişin! Sürüye kurtlar saldırdı. Bütün sürümü parçalıyorlar. Yetişin, kurtarın. Yardım edecek kimse yok mu? Tarlada çalışan köylüler çobanın bağırmasını duymuşlar. Ama hiç kimse ona inanmamış. Çobanı dinlememişler bile. İçlerinden bir tanesi yine yalan söylüyordur demiş. Bir başkası o zaten çok yalancı, bize her zaman yalan söylüyor diye eklemiş. Başka bir köylü yine canı sıkılmıştır, bizimle alay etmek istiyordur. Hiç kimse çobana inanmamış. Kimse onun yardımına koşmamış. Kurtlar sürüdeki bütün hayvanları parçalamış. Akşam olduğunda çoban köye dönmüş. Yanında sürüden arta kalan yaralı birkaç koyun bulunuyormuş. Köylüler çobanı ve yaralı koyunları görünce gerçeği anlamışlar. Ama artık iş işten geçmiş. Bu olay çobana çok iyi bir ders olmuş. Şaka bile olsa asla yalan söylememiş. Ve minik hikayemiz burada bitti. Hiçbir zaman yalan söylemeyin tatlı çocuklar. Her zaman gerçeği anlatın. Anneler doğru söyleyen çocukları çok sever. Tatlı rüyalar diliyorum.